Arkadaşlar selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Videoyu bir gün geç çektim. Normalde dün çekmeyi planlıyordum. Bugüne aksadı. Agalar bazı değişiklikler oldu. Bir tane drop aldık slottan. Tabi ben almadım. Mandev bende şu an. Bende açık olduğu için Mandev'in deposunda fark ettim. Bir tane Mon Armor Heat düşmüş kardeşim gene. Yakışır yani. Armorlara alışa alışa bir hal olduk lan. Bizim parti dönün buna. Dönün buna kardeşim, hızlı dön. Bizim parti buna dönerse alırız da dönmezse drop onların. Bir de bundan gözümün önünde sun düşüyormuş. Allah'ım ya Rabbim. Hunter'lığı giyip gelmem yok mu peki buraya? Bunları bir tur kesmem yok mu? Lan kardeşim Hunter'lık giyip geliyorum lan. Bekleyin lan. Koruma açık ama. Koruma açık ama bakacağız. Şimdi kardeşim harbiden Hunter'lık giyip geleceğim. <laughs> Bu arada öyle bir kalleşlik yapacağım. Bu arkadaşlar bizi izliyorsa onlara selam olsun. Abi şöyle hemen şehre bir gideyim bakayım drop var mı? Gördüğünüz üzere gold'umuz bayağı bir fazla. Şimdi olayı size anlatayım. Aktan kardeşime teşekkürler bu arada. Abi adam 75 levelde bıraktı oyunu. Yani premium'a daha fazla para vermek istemiyorum dedi açıkçası. Yavaş gidiyor zaten dedi. O yüzden itemlerini bana soydu. Abi 120 M falan para attı bana. Muhtemelen 120 M veya üstü. Onun dışında artı 10 bir tane sword attı. Shield attı. Dress set attı. Bir tane Devil Gear attı. Bunları zaten depoda gösteririm. Asıl söylemek istediğim olay şu. Almak isteyen varsa 75 level Nuker Char var arkadaşlar. Bu da bilginiz dahilinde olsun. 75 level Nuker Char'ı arkadaş satıyor boş char olarak. Dolu almak isteyen olursa da bendeki kılıcı kalkanı da eline koyarız yani. Onda sıkıntı yok. Onu da söylemiş olalım. Buraya zaten item atmamışız. O yüzden bir geliri yok. Hemen şöyle bir bakalım. Tabii ben satmadan önce <laughs> yazmış olmanız lazım. Yoksa satarsam gitti demektir. Bakın şunları bana soydu hızlısından. Ben şunları bir NPC'ye atayım. Bakalım kaçtan gidiyor bunlar. NPC dedim yani consignment'e atayım. Bunları da bugün Allah nasip ederse yani bir sonraki videoda görmeyeceğiniz de. Bugün bunları yan çara almayı düşünüyorum. Yan çar açıp. Bende şu an şöyle bir problem var. Clientle saçmıyor arkadaşlar tek başına. Diyeceksiniz ki ne alaka lan? Ama gerçekten tek başına clientle saçmıyor. Silkroad yüklü değil gösteriyor. Bottan girince açıyor. Bottan da direkt bu çara giriyor. Yani sıfırdan bir TR botu açıp geleceğim gibi öyle gözüküyor. Onu yapacağım yani bugün. Hemen şöyle bir Alchemy'den sol şeyden itemlerden bakalım Çin zırhından. Abi garment önemli benim için. Gerisi zaten 1M yapar muhtemelen. Ya da yapmaz. Abi mono kaçtan koymuşlar? Ay mührü artı 10 yalnız bu. Bizdeki ay normal yani. Bunlar artı 10'dur. Artı 7 falan 10 M'den koyuyorlar. Şunlar neymiş? Bu değildir de. Şu artı 3. 15 M'den koyulan yıldız mührü artı 6. Abi şöyle koyacağım. Bak. Şunu 12.
Abi şunu da gene aynı. Şu şekilden koyacağım. Bakalım alınacak mı alınmayacak mı? Alınmazsa zaten revize ederiz fiyatlarını. Hem depoda yer açılsın bir tık, hem de bir denemiş olalım. Bakalım kaçtan gidiyor kaçtan gitmiyor. Ona göre bir ayar yaparız. Hemen geliyorum buraya. Bak buralar dolu. Mesela bunları filan da arkadaş verdi. Teşekkür ederiz tekrardan. Lazım olan varsa Puppet ve Western verebilirim. Bilginiz olsun. Bunu zaten ADV'lik ayırdık. Ayrıca bunlar da satılık arkadaşlar. Yani bakın artı 10, artı 6. Gene arkadaştan alınma. Female Heat da var. Şöyle. Bunlar maleset zaten. Bir de şurada female dressler vardı yanlış görmediysem. Aynen bakın dressiyle beraber dress set olarak female dress set de var. Lazım olan yazabilir. Abi hop, şunları bir hızlıdan aradan çıkartmam lazım. Yer açılsın. Bu arada ADV, o güzel. ADV'ler tekrardan satıldı. Geçen videodan zaten biliyorsunuz. 2 tane ADV 20M'den hemen cukka. O yüzden artık ADV işine tekrar bir giriş yapabiliriz. Ama ADV'ye giriş yaptığımızda şöyle bir iş lazım bize. Arkadaşlar tekrardan bir şey yapmamamız lazım. Yani stamina'ya çok para vereceksek hiçbir anlamı kalmayacak. Yani gidip 10M'den stamina toplayacaksak 20 taneli ve bunlarla tutmama şansı da var. O zaman batarız. Bir tık böyle kendi üretimimiz olması gerekiyor. Ama bu tek HP tek MP çıkanları deneriz gibi. Onlara bir riske atacağız, deneyeceğiz. Bakalım eğer tutturursak da güzel kar edeceğiz. Bir ara arkadaşın söylediği gibi şu speeder görevini de yapalım. Bir tane daha açılsın, bir dörtlük daha açılsın yerimiz. Değil mi? Aynen şu dörtlük açılıyor, şuraya kadar açılıyor. Sonra Rocky görevi var. Rocky görevini yaparız falan fıstık. Yani aslında şu an bana yorumlardan en güzel gelen şey, yani harbiden hoşuma da giden şu arkadaki yeri hatırlatmaları. Ben artık o 5. sayfa var ya, şu sayfa. Bunu o kadar unutmuşum ki. Yani yan çara atıp atmama konusunda kalmışım. Bir kere atmayı denedim, o Silk Road'a girme diye dediğim gibi. Sonra üşendim bot açmaya. Kaldı öyle. Üşengeçlik. Bugün işini yarına bırakma diyorlar ya. Harbiden öyle abi, bırakmayacaksın. Bırakırsan böyle bugünlere kadar kalıyor. Onu ayarladım mı zaten. Ondan sonra kral kim? Kral benim kardeşim. Bunu unutmuyorsun. Şimdi bu kardeşin ne yapıyor onu göstereceğim sana. Şimdi bu kardeşin önce şunları bir sattıktan sonra, tamam mı? Önce bunları satıyor. Sonra kardeşim 85 olmaya doğru ilerliyor zaten. Bu ara sıkıntı yaşıyoruz XP'de, fark ediyorsunuz mu bilmiyorum. Birkaç videodur aynı leveliz. Neden? Kardeşler Oktay Bursa'daydı. Bugün Oktay arabada. Yarın Allah nasip ederse burada. Oktay şehre indikten sonra kendi evindeki bilgisayarı açacak. Abisinin evindekilere de müdahale eder muhtemelen. 4 çar her türlü gelecek. Şu an biz 4 kişi kalıyoruz. 6 kişi kalıyoruz. O yüzden düşüyoruz.
Onun için böyle problemler yaşayabiliyoruz. Yani bunları Allah nasip ederse Oktay gelince yaşamayacağız. Bunu da söylemiş olayım. Şimdi hemen bir action yaşayacağız sizle beraber. Biraz kalleşlik olabilir ama oyunun doğasında bu var ya. Ne yapalım? Abi şunları bakayım kaçtan koymuşlar bu arada. Ondan sonra da oynayacağım. 64 artı 5 ay mührü. Artı 7 ay mührü. Artı 9 ay mührü. 48 M falan işte. 50, 60 M'den koyarız, deneriz. Sword'u. VTV Pre'ye kimse dönmedi değil mi? Doğruyuz. Çık abi partiden. Hemen şöyle bir şeref şeyi yap. Bunu normalde satsam daha iyi. 2 dakika gider alırım da işte. Artı bunu koyarken diğer dress'i alayım. Bu lucky dress. Bunu kaldırırım. Öbürünü alırım. Zaten öbürü 3 parça olduğu için 3 tane yer kaplıyor. Bu bir tane yer. 2 tane yer kaplayacak. Özür dilerim. Kafalık da var. Kafalığı unutmuşum. Abi zerkim yok. Ama deneyeceğiz. Reverse 350k demiş. 380k başka yerden alma demiş. Bak hepsini ifşa alıyoruz. 1M'den koyuyor. Görüyor musun? Görüyor musun? Reverse fiyatlanmış bu arada. Ama hızlı bir etkinlik istediğimiz için arkadaşım. Oraya kadar yürüyemeyecek olduğum için yapacak bir şey yok. Hemen Srogene YT ile piyasadayız kardeş yine. Şöyle bir yapıyoruz, tamam mı? Bakayım kesebileceğiz mi adamları <laughs> zerksiz. Kesemezsek izle. Kesemezsek izle kardeşim rezilliğimizi. 10 rütbeyiz. Hadi bakayım. Bazen aslında hızlı istiyor insan ama bazen de şu skill basma şeyleri gerçekten çok hoşa geliyor. Hop, bunu niye basmadık? Neden vuramıyoruz? Adamlar harbiden düşük mü lan? Düşük. Bak Cello mesela saldırgan yapmış. Cello'yu bayıltmaya deneyeceğiz. Adama vuramıyorum bu arada, onu da söyleyeyim. Bu adam muhtemelen 90 level filan. Harbiden vuramıyorum. Baksana 2.5K vuruyorum adama. 2.5K ile adam mı kesilir lan? O adamın sekmesinden öleceğim gibi. <laughs> Abi rezillik. Ben böyle şeylere alışkın değilim. Bu adamın job set filan da sağlam muhtemelen. Abi benim direkt bir tane spear yapmam gerekiyor. 80'lik değilse bile en azından kardeşim. Yok yok, olmuyor. 3.5K ile adam ölmez kardeş. Hele ki yani 3.5K ile bütün skill'ler atmıyor ha. En max attım 3.5K. O yüzden denenmez kardeşim. Rezil olduk. Çel, sana da selam olsun kardeş. Rezil olduk burada. Bu yüzden geri dönüyoruz. Şöyle bir arama yapalım. Madem buraya kadar geldik. Kesemedik. Hemen şöyle bir yalandan bir TF arayalım.
Tamam. Sen miydin? Hop. Evet. Hoppa, şöyle hızlıdan bir dolanalım bakalım var mı? Bu arada target ayarlamamışız galiba. Evet, gördüm burada bir FS Pilsen serisi. Hemen target nasıl ayarlanır size gösteriyorum arkadaşlar. Benim target'ım bak, düşman hedef bu. Düşman hedef deseninde bunu ayarlıyorum. Hoppa. Hoppa. 8K vuruyorum. İyi, güzel. Sevdim. Zerkim olsa alayı pert gibi de. Onların zerki var ama inşallah yakında mob çıkmaz. Zerkliler düşerim yoksa. Bunu kaldırmaya gelen kim? King size. 3K vuruyoruz. Dur abi, onun snow var. Biz şuna dönelim. Abi bot parti kesiyoruz anca işte. Yoksa yapabildiğimiz bir şey yok. Şu değil, değiştir. Bu adama dal. Dalamıyoruz mu? Ha, tamam, sınavı yokken vururuz. Abi adamların pilleri yok muhtemelen. Aha da kalktı. <laughs> Hoppa. Abi bana zerk lazım. Hızlıdan bir zerk kasacağım. Yapacak bir şey yok. Zerkle hepsini anca öyle kesebilirim gibi gözüküyor. Çünkü snow'lar olduğu zaman harbiden atak yemiyor adamlar. Abi bana zerk lazım. Ben onu gördüm. Hemen bana zerk lazım kardeşim. Böyle hızlıdan bir zerk kasalım. Hoppa. Hoppa. Ulan biz moba öleceğiz. TF kesmeye çalışıyoruz. Kardeşim özür dilerim <laughs> hepinizden bu eziklik için. Yani bugünler de geçecek inşallah. Ne zaman baba ne zaman diyor ya. İnşallah kardeşim. Oğlum zerk lazım lan. Lan zerk lazım. Zerk bulamıyorum. Neyse adam kesmeye devam. Adam kesememeye diyeyim ya da. Adam kesmeye cümlesi çok iddialı bir cümle oldu çünkü. Breeze. Bak Breeze'i kesemiyoruz, tamam mı kardeş? Bunun dışında King Size. Abi King Size'ı bir deneyeceğiz şimdi. Bu adam diğerlerine göre biraz daha ezik gibi. Yok değilmiş. King Size zaten o az önceki şey Spear.
10k 9k yiyor da ölmedi. Şurada bir ignore gelmesi lazım. Snow geldi adamın. Daha da düşmez kardeş. Acaba da vuramıyoruz. Çok fazla şey var la işlerinde. Hop VTB TF'sin Common Job F, Set FB itemler. Şöyle bir genel vuralım. Belki düşürürüz ya. Ha, ne diyorsunuz? Bir zerk gelse zaten işler farka dönecek ama şu an buraya girmek benim için hiç iyi olmadı. Şöyle yapalım. Sabah sabah milleti kesiyoruz kardeşim. Kesemiyoruz daha doğrusu, özür dilerim. 2 tane adam var la bu arada içlerinde dalabileceğim. Hop. Hadi kardeş. Vurduğumu gördün mü, kaç vurdum? Kaç vurduğumu gördün mü? Bunu herkes vuramazdı. 10k. Hadi kardeş, hadi kardeş. Spear olsa çoktan düşürmüştüm ya. Ben bir tane Spear 85'lik kesin yapacağım nasipse. Kardeşim hemen buna vuramıyoruz. Diğer vurabileceğimiz arkadaş kim? Diğer vurabileceğimiz arkadaş şu. Şu arkadaş. Diğerleri zaten kaçıklar. Bunu da kesip kaçayım. Çünkü bu aynı zamanda onu restleyecek gibi. Aynen. Sanki res atıyormuş gibi bir havası var ama Snow var kardeş. Snow bittiğinde inşallah daha fazla damage vurmaya başlayacağız. Bunlar görev mi almışlar? Jade Beat Bracelet, aynen bunun görevi var şeylerin. Çünkü az önce bizim yan slotta da vardı. TF görevi bu, yanlış bilmiyorsam. Adam bir de AFK değil de şey yapıyormuş. Kesmemi izliyormuş öyle. Bunların hiçbiri bana gelmiyor vurması. Evet, düştü. Sonunda kardeşim. Fu'dayız. Fu bakalım ne kadar dayanacak. Bovya çok dayanabileceğini düşünmüyorum. Acaba Brace Takar Brace tekrardan Balporsu KG beyler. Hemen kaçalım kardeşim. Zerkimiz varsa bir tane daha arayıp zerk yakabilirim. Bu arada. İnşallah zerk gelir bundan. Geldi. Bir tane bulacağım. Zerk yakacağım, gideceğim beyler. Hadi.
Acaba filan değil. Bunları sal artık. Hop shoulder. Tweety. Kaan sen misin lan? Hemen şöyle bir bakıyorum. Hemen Zerk'le geliyorum abi. <laughs> Abi onlar gitmeden kesti. Allah'ım yarabbim. Adamların yansımasından öldüm ya. Tam yerinde girmişim. Rezillik. Evet beyler, böyle bir komedi izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar diyeceğim şimdi. Hemen dresi gösterdikten sonra ama. Dresi alalım. Aktarın dresini takalım ondan sonra kardeş. Çarı salarız. Zaten kendi dizaynını yapıyor çar. Hemen şöyle aldım. Bu değil kardeşim alacağımız sistem. Alacağımız set şu. Yok bu da değil. Kafalı koy geri kardeş. Şimdi bir dress çıkaracağız. Şanslı hasarlı koymuş. Zaten dress kötü bu arada şeyi, buff'ı. Ama olsun. Şöyle taktık. Bir tane en azından hasar var. Şöyle başlatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Tekrardan Aktan'a da bu videoda teşekkür etmiş olalım. 75 tane nuker çar arayan olursa da bu videonun altına yorum atabilir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.